Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi geçtiğimiz hafta sonu Canelo Alvarez ve Jermell Charlo süper orta siklet tartışmasız dünya şampiyonluk karşılaşmasını izledik. Ve bu karşılaşmayla ilgili hem karşılaşma öncesinde hem de karşılaşma sonrasında vaktim olup detaylı paylaşımlar yapamadım arkadaşlar. Bu nedenle bunlar da bazen yanlış algılanabiliyor. Yani benim herhangi bir boksöre karşı hiçbir tepkim yok arkadaşlar. İnanın vaktim olmuyor. Keşke çok daha fazla vaktim olsa, çok daha fazla paylaşımlar yapabilsem. Çünkü bu önemli bir iş. Detayları çok fazla olan bir iş ve ben de tek başıma çalışıyorum. O nedenle herhangi bir sporcuya karşı bir uyguladığım bir ne diyorlar ambargo mu veya kısıtlama mı, bloka mı artık ne tür değerlendirirseniz hiçbir şekilde öyle bir niyetim yok arkadaşlar. Onu hemen başından belirteyim. Tabii bu karşılaşmayla ilgili biliyorsunuz 30 Eylül'de bu karşılaşma sahnelendi ve ben zaten karşılaşmadan 4-5 gün önce bu karşılaşmayla ilgili haberimizi zaten web sayfamızda paylaşmıştım. Haberin sonunda da dedim ki yani 9 ve 10. roundlarda ben Canelo'dan durdurma bekliyorum diye zaten yazmıştım. Çünkü Jermell Charlo'nun mevcut şartlarda şampiyonluk roundları dediğimiz 11 ve 12'yi göreceğini ben zaten düşünmüyordum. Ve karşılaşmanın da 7. roundunda zaten bir knockdown yaşandı. Şimdi arkadaşlar, konuyu toparlayacak olursak çok fazla uzatmayacağım. Detaylardan bahsetmek istiyorum. Önemli isimlerin açıklamaları var. Seversiniz, sevmezsiniz. Oscar De La Hoya benim eski favorilerimden birisiydi Oscar De La Hoya. Ve çıktı adam bir açıklamada bulundu. Dedi ki ya ben buradan dedi Eddie Hearn'e, Al Haymon'e, WBC'ye, efendime söyleyeyim önemli antrenörlere, önemli menajerlere dedi buradan sesleniyorum. Boks ölüyor dedi. Bunu söyledi. Boks ölüyor dedi. Şimdi Eddie Hearn ne konuştu? Eddie Hearn'ın da açıklamaları vardı. Yani bu dedi bir tamamen sparring session. Yani bir sparring, bir boks idmanı gibi bir karşılaşma izledik dedi. Ve zaten dedi salonun dedi önemli bölümlerini perdeyle kapatmışlardı. Hani boş görünmesin diye. Şimdi biz bunları görmüyoruz kamera arkasından. Şimdi Espinoza Showtime'daki adam bir açıklamada bulundu. Dedi ki geçtiğimiz Nisan ayından bugüne kadar dedi Her karşılaşmamız 20 milyon dolar gate yaptı dedi. Yani arenaya girenlerden 20 milyon dolar para kazandıklarını söyledi. Böyle bir açıklamada bulundu. Bu gerçekten dedi büyük bir rekordur. UFC dedi bunu tüm kariyeri boyunca 20 milyon doları yapmamıştır diye. Bir de böyle UFC'ye atıfta bulundu. Tabii Dana White da bastı küfürü arkadaşlar. Bunun Türkçesi bu. Şimdi bu tür detaylara girmek istemiyorum. Dolayısıyla adamlar kendilerini tabii ki iyi anlatacaklar. Ben bunu anlayabiliyorum. Yani Canelo Alvarez bu sporun altın yumurtlayan tavuğu dedikleri. Altın yumurtlayan kaz, artık ne tür tabir edersiniz. Ben bunları anlayabiliyorum arkadaşlar. Ancak karşılaşmayı izledik. Jermell Charlo tıpkı Terence Bud Crawford'un da söylediği gibi oraya sanki babanla gitmişsin, hiç kazanma arzun dahi yoktu. Sen kaybettin, ben artık seninle karşılaşmam dedi Terence Crawford. Şimdi bir kere zaten Jermell Charlo'da hani gideyim de ben oraya karşılaşma kazanayım diye bir arzu, bir ihtiras zaten yoktu adamda arkadaşlar. Neydi bu? Para kazanacaklar. Diyorum ya, şimdi İngilizler kendi arasında paslaşıyor. Burada da şimdi oradakiler, okyanusun öbür tarafındakiler kendi aralarıyla paylaşıyor. Bildiğiniz gibi kısa bir süre önce zaten Canelo Alvarez Al Haymon'le, yani Jermell Charlo, işte Deontay Wilder veya işte Andy Ruiz Jr. gibi isimlerin menajerliğini yapan, temsilciliğini yapan Al Haymon'le 100 milyon dolarlık bir anlaşma imzaladı. 3 maçlık. Bunlardan birisi Jermell Charlo. Aslında Cemal Charlo'ydu. Şimdi bunlar kendi aralarında para kazanıyorlar. Jermell Charlo oraya gitti. Yumruk bile atmadı. Yani yumruk dahi atmadı. Türkçesi bunun bu. O kadar can sıkıcı bir karşılaşmaydı ki. Şimdi belki hani Canelo hayranları belki yine bana tepki gösterecektir. Çünkü ben alıştım artık arkadaşlar. Artık böyle bağışıklık oluştu bu tür şeylere karşı. Ben her zaman söylüyorum, benden haberci olmaz. Neden haberci olmaz? Çünkü haberci dediğin adam o hafta kimin maçı varsa o maçla ilgili aman Allah'ım yok böyle bir karşılaşma, işte yok yıkılıyor, yok şöyle oluyor, yok böyle oluyor gibi paylaşımlar yapar haberci dediğiniz adamlar. Yani şimdi dünya basınına da baktığınız zaman birçok yerde Canelo Jermell Charlo'yu domine etti. Şimdi bunlar ya bu adamlar bunu yazmak zorunda. Ben bunu da anlayabiliyorum arkadaşlar. Dedim ya, yani Canelo Alvarez bu endüstrinin patronu. Ama yani biz Canelo Alvarez'i çok daha önemli karşılaşmalarda görmek istiyoruz. Artık prime döneminin sonuna geldi. Ve önemli isimler var. Biz Canelo Alvarez'in karşılaşmasını beklediğimiz çok önemli isimler var arkadaşlar.
Yani şimdi Canelo Alvarez bir taraftan, bir taraftan Tyson Fury. Bu adamlara baktığınız zaman bir tarafta WBC, bir tarafta Al Haymon. Şimdi bu adamlara baktığınız zaman arkadaşlar, yani şimdi ben eleştiriyorum, ben her zaman söylüyorum. Ben haberci falan değilim. Ben de sizlerden biriyim tıpkı. Ve bu adamlar bu sporu öldürüyorlar arkadaşlar. Hakikaten yani bu spor artık kan kaybetmeye başladı. İşte çıktı Terence Crawford dedi ki ben dedi karşılaşmam. Jermell Charlo kim dedi ya? Yenilenlerle ben karşılaşmam dedi. Haklı mı? Haklılık payı var mı? Var. Çünkü artık büyü bozuldu. Bir üst sikletteydi biliyorsunuz Jermell Charlo. Yani süper welterweight'teydi. Normalde onunla karşılaşmayı planlıyordu ama Errol Spence Jr.'la rövanş karşılaşması çıktı. İkisi de zaten yenildi diyor Terence Crawford. Bunları anlatmaya çalışıyor. Ama rövanş sözleşmesi var. Mecburen Errol Spence Jr.'la yeniden ringe çıkacak. Ben dedi yenilenlerle karşılaşmak istemiyorum dedi. Buyurun. Çok sert bir kontra. Yani o nedenle hakikaten çok can sıkıcı şeyler. Çok daha önemli karşılaşmalar izliyoruz arkadaşlar. İzlemek istiyoruz arkadaşlar. Yani özellikle de ağır siklette, süper orta siklette yani bu işler artık çığırından çıktı. Karşılaşmayı izledik. Ne kadar can sıkıcı bir karşılaşmaydı. Karşılaşma sonrasında ne dedi Canelo Alvarez? Dedi ki bu Canelo'yu, yani bu şekilde gelen Canelo'yu hiç kimse yenemez dedi. Böyle bir açıklamada bulundu. Şimdi Jermell Charlo biliyorsunuz 7. roundda knockdown yaşandı. Bu karşılaşmayı kaybetti. 12 round sonunda 3 hakem kararıyla bu karşılaşmayı kaybetti. Hatta hakemlerden biri veya ikisi de şey vermiş. Jermell Charlo'ya roundlar yazmışlar. 1-2 round yazmışlar. Bu da palavra. Canelo Alvarez komple roundları sildi süpürdü. Sildi süpürdü ki ben zaten YouTube topluluklar bölümünde paylaşıyordum şeyleri. Skor kartlarını işte Canelo aldı, şu aldı, bu aldı gibi. Ama hakemler Jermell Charlo'ya da vermişler arkadaşlar. Ve çıktı dedi ki böyle bir Canelo'yu kimse geçemez dedi. Şimdi Jermell Charlo yenildi ama bu beni ilgilendirmiyor. Canelo'nun orada göstermiş olduğu performans beni ilgilendiriyor arkadaşlar. Tamam, Canelo Alvarez'de vardı o arzu, o istek. Çünkü Canelo Alvarez her zaman söylüyorum ben. Attığı her yumruğu öldürmek için atıyor zaten. Yok etmek için atıyor. Karşılaşma öncesinde de zaten burada haberlerimizde de vardı. Bunlar benimle dalga geçiyorlardı. Benim yeteneklerime, benim gücüme, benim pozisyonuma hiçbir zaman inanmadılar. İşte yakında öğrenecek demişti. Başlığı da öyle atmıştık.
Şimdi beni Jermell Charlo'nun performansı ilgilendirmiyor. Beni Canelo'nun performansı ilgilendiriyor. Terence Crawford'la karşılaşması düşünülüyordu, konuşuluyordu. Ne dedi Canelo Alvarez? Dedi ki yani ben dedi Terence Crawford'u yensem bana hiç dedi prim vermezler. Ben kredi almaz dedi bu maç. O yüzden dedi yapmak istemiyorum dedi. İşte welterweight'ten çıkıp işte süper orta siklete çıkacaktı tıpkı Jermell Charlo gibi. Ben size bir şey söyleyeyim. Bu söylediğim de yine büyük tepki çekecek ama dedim ya artık alıştım arkadaşlar. Yani bayağı bir savunma mekanizmam oluştu bununla ilgili. Terence Crawford olası bir maçta süper orta siklet de dahil Canelo Alvarez'i çok rahat bir şekilde geçer arkadaşlar. Ben bunu gördüm diyor ya Canelo. Hani bu Canelo'yu kimse yenemez diyebilir. Saygı duyuyorum. Ama Terence Crawford yener. Yine çok sert eleştiri alacağım. Hiç önemli değil arkadaşlar. Yani ben istiyorum ki bu sporda çok önemli karşılaşmalar izleyelim. Teddy Atlas bile ne dedi? Şimdi Teddy Atlas'la ilgili genelde şunu söylüyorlar. İşte Canelo'dan nefret ediyor. Canelo hater'ı gibi konuşuyor. Öyle mi değil mi? Ha şunu söyleyeyim. Canelo ile ilgili çok olumsuz açıklamalar yapıyor. Onun aleyhinde açıklamalar yapıyor. Çünkü Teddy Atlas Canelo Alvarez'in David Benavidez'le karşılaşmasını çok istiyor. Canelo Alvarez'in diyor tıpkı Meksika'nın o tarihte yaşamış çok önemli şampiyonları gibi Canelo'yu dedi çok önemli isimlerle görmek istiyoruz. Yani böyle dedi hani etraftaki o basit rakiplerle görmek istemiyoruz diye bir açıklamada bulunmuştu. Başka ne demişti Teddy Atlas? Dedi ki I go with Jermell Charlo dedi. Karşılaşma öncesinde. Dedi ki yani ben Jermell Charlo'nun dedi Canelo'yu üzeceğini düşünüyorum dedi. Bunu söyledi. Şimdi ben ne diyorum? Ben Teddy Atlas'ı seviyorum. Ama arkadaşlar bakın her zaman bir şey söylüyorum. Akıl her şeyden önemlidir. Ben onların söylediği her şeyi dinlerim. Her şeyi dinlerim. Doğru olanlarına doğru derim. Ama benim bir aklım var, mantığım var. Ne işi yapıyorsanız yapın. Şimdi insanlar gelir böyle bazen bilmediğiniz bir işle ilgili size böyle işte hani kendileri bu işi biliyormuş, doğrusu buymuş gibi açıklama yaparlar ama hep şurayı kullanırsanız hiç zarar etmezsiniz arkadaşlar. O nedenle ben dinledim Teddy Atlas'ı. Bu açıklamayı da yazdım. O öyle düşünüyor, ben böyle düşünüyorum. İlla onlar ne düşünüyor diye öyle bir zorunluluğumuz da yok. Hani o çok iyi biliyor, çok bu işin içerisinde eskiden beri geliyordu diye bu tür düşünceler de yanlış arkadaşlar. Mantık ortada. Yani Canelo'nun Jermell Charlo'yu knockout etmesi gerekiyordu.
Şampiyonluk roundlarına gitmeden önce. Ha o zaman düşünürdüm. Çünkü Jermell Charlo önemli bir isim. Kendi çapında önemli bir isim ve 4 tane kemerin sahibiydi. Ve biz Castano maçındaki Jermell Charlo'yu görmedik arkadaşlar. Yazık değil mi? Şimdi bir sürü insanlar bekliyor. Bir tarafta David Benavidez var, bir tarafta David Morrell Jr. var. Yani bu adamlara yazık değil mi? Bu adamların prime dönemleri geçecek. Aynı şey Tyson Fury için de geçerli. Bakın ben onun için de aynı şeyleri söylüyorum. Karşılaşmıyor arkadaşlar bu adam. Yani ondan sonra deniliyor ki benden için ya işte sen Tyson Fury'den nefret ediyorsun. Arkadaşlar daha Türkiye'de çekirdek boks kitlesi hariç. Çünkü özellikle de mesela Facebook'ta bir adaşım var. Hakikaten çok müthiş bir bilgisi var. Şimdi böyle çekirdek boks kitlesi hariç Vladimir Klitschko öncesi Tyson Fury'yi tanıyan Türkiye'de kaç tane adam vardı? Ben o adamı takip ediyordum. Bazen böyle çıkıyor 2012'lerde, 2013'lerde Tyson Fury ile ilgili paylaştığım anılarım çıkıyor Facebook'ta. Bunları da çok böyle paylaşmak istemiyorum. Bak işte onu dedim, bak gördünüz mü dediğim çıktı falan. Bu tür şeylere de gitmek istemiyorum. Ben o adamın daha Klitschko ile karşılaşmadan önceki dönemlerinde ben o adama hayrandım. Ama yani adam son dönemlerde geldi geldi geldi. Arkadaşlar ipinin sapının yalan olduğunu gördük Tyson Fury'nin. İşte benim Tyson Fury'ye tepkim buradan arkadaşlar. Yoksa benim el alemin boksörüyle ne işim olur? Ben Tyson Fury'yi Joshua ile görmek istiyorum. Usyk'le görmek istiyorum. Ben Tyson Fury'yi bir arkadan gelen bir önceki nesil, tıpkı Usyk'in Dubois ile karşılaştığı gibi ben Tyson Fury'nin kendisinden 12-13 yaş küçük bir boksörle alttan gelen bir ağır sikletle de karşılaşmasını istiyorum. Andy Ruiz Jr.'la da karşılaşmasını istiyorum. Yani bunları istemek o boksöre benim nefretim olduğu anlamına gelmez arkadaşlar. Ben çok heyecanlı karşılaşmalar görmek istiyorum. İşte o nedenle Oscar De La Hoya'nın söylediği gibi boks ölüyor arkadaşlar. Şimdi bizim Türkiye'de de yayınladı S Sport Plus bu karşılaşmayı. Ben de üyeyim oraya. Ne kadar ödüyorum bilmiyorum. Yani fiyatı nedir ben de bilmiyorum. Şimdi yurt dışındaki adamlar bu karşılaşmalara 70-80 dolar ödüyor arkadaşlar. Yani bir sparring gösterisine mi ödeyecek insanlar 70-80 dolar? Büyük para. Bir maç için ödüyor üstelik, öyle aylık abone de değil. Şimdi yani bu adamlar tepki gösterdiği zaman Ondan sonra Canelo diyor ki işte benim hakkımda şöyle düşünüyorlar, böyle düşünüyorlar. Bunların hepsi aptallar diyor. Ondan sonra çıktı böyle dedi. Karşılaşma öncesinde işte Canelo artık inişe geçti. Canelo artık yavaşladı gibi hayranlar yorumlar yapıyorlar. Dedi ki onların hepsi aptal dedi. Görecekler dedi şimdi dedi Canelo'yu dedi. Böyle bir açıklamada bulundu. Ne demişti? Jermell Charlo ne demişti? İşte ben büyük bir miras bırakmak için geliyorum. Şöyle kazanacağım, böyle kazanacağım. İşte önemli değil, siklet çıkıyorum, hiç önemli değil gibi açıklamalarda bulunmuştu. Çünkü Jermell Charlo'da o kiloları yayabilecek odalar var. Boyutu büyük çünkü zaten. Zaten boyutları büyük olan bir boksör. Maç sonrasında ne dedi? İşte dedi 12 round sonuna kadar dedi işte ayakta kalmayı başardım. Zaten dedi benim dedi işte elimde dedi bir sakatlanma olmuştu da dedi. O nedenle uzun bir süredir zaten dedi aktif de değilim dedi. Bir de dedi 14 pound dedi kilo aldım dedi. Ama buna rağmen dedi işte Canelo gibi birisinin karşısında 12 bunu kendine şey zannediyor. Çok önemli bir şey zannediyor bunu. Şimdi arkadaşlar bunlar haksızlık. Bunlar haksızlık. O nedenle diyorum benden hiç haberci falan olmaz. Tim Tszyu'yla niye karşılaşmadın? Jermell Charlo'ya diyorum. Adam bağırıp duruyor 2 senedir. Seni istiyorum diye. Sen kendi sikletinde bir kere hesaplaş da ondan sonra çık üstlere. WBO Interim Super Welterweight şampiyonu Tim Tszyu. Ne oldu? Şimdi Canelo maçında WBO demiştim ben bunu haberlerde de söylemiştim. Dedim ki bir açıklamada bulundu WBO. Canelo Charlo maçının dedi zili çalsın kemeri çıkartırım dedi. Kemeri çıkarttı adamlar dediği gibi. Boşta şu an WBO kemeri. Bununla ilgili de açıklama yaptı Jermell Charlo. Avustralyalılarla diyor WBO'nun arası diyor sanırım çok iyi diyor. Ben de anlamadım diyor niye çıkardılar. Ya niye anlamıyorsun? Tim Tszyu ile maç yapmıyorsun 2 senedir. Ondan çıkartmış olabilirler mi acaba? Ya ona tepki gösteriyor. Avustralyalılarla çok iyi araları ya. Ben diyor neden çıkardıklarını anlamadım. Ha ben diyor Süper Welterweight'te devam edeceğim dedi. Bunu da söyledi. Jermell Charlo. Süper Welterweight'te kariyerine devam edeceğini söyledi. Süper Welterweight'te Terence <coughs> Crawford'ın siklet yükseltmesi gerekecek. Dedi ki ben bununla maç yapmam dedi ya. Yenilenle dedi ben niye maç yapayım ki dedi. Haklı mı? Tebrik ediyorum Terence Crawford'ı. Biliyorsunuz Errol Spence Jr., Jermell Charlo bunlar aynı antrenör tarafından yetiştiriliyor. Derek James tarafından yetiştiriliyor. Kaybeden bir adamla ben niye maç yapayım dedi. Haklı.
Yani arkadaşlar şimdi Cemil Charlo'nun da büyüsü bozuldu. Tamam artık Canelo karşısında mağlubiyet aldı. Ama yani bu siklette önemli isimler var. Zaten bunlar bakın Cemil Charlo, Cemal Charlo, Tyson Fury, bunlar zaten böyle zoru gördüklerinde bunlar sakatlanırlar arkadaşlar. Yani biz bunları artık defalarca gördük. O nedenle bana göre hiç güzel şeyler değil. Ha bundan sonra Canelo için kimler olacak? Yani biz bir kere Canelo'nun Bivol'le bitmemiş hesabını kapatmasını istiyoruz. Arkasından David Benavidez'le hesaplaşmasını istiyoruz. Şimdi insanlara fırsat verilsin istiyoruz arkadaşlar. Bakın ne oldu Çinli boksör? Zhilei Zhang. Şimdi biraz karmaşık oldu. Yani ondan ona ondan ona atlıyorum ama çünkü epeydir video yapamadık. Ne oldu? Zhilei Zhang'a bir fırsat verdiler. İngilizlerin o anlata anlata bitiremedikleri granit çeneli adam Joe Joyce'u ne hale getirdi? Dedik ki rövanşta bunu bağıra çağıra buradan oturduğum yerden ben bile söyledim. Rövanş daha kötü olacak. Joshua Ruiz rövanşını bir ölçü olarak almayın. Hep söyledik bunu. Ne oldu? Daha kötü oldu. Granit çeneliymiş. Ya isterse kaya çeneli olsun arkadaşlar. Vura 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 o çene dağılacak. Bakın Çinli boksöre böyle bir fırsat verildi. Ne oldu? Adam fırsatı değerlendirdi. Hayatı değişti. Kahraman gibi karşılandı Çin'e gittiğinde. Ne oldu? Bivol'e bir fırsat verildi. Ben eminim çekirdek boks kitlesi yine hariç. Canelo öncesi Bivol'ü bile tanıyan 3-5 yani böyle sayılı insanlar vardı diye düşünüyorum. Çekirdek boks kitlesi hariç. Ne oldu? Bivol yılın boksörü seçildi. Demek ki insanlara fırsat verildiği zaman o gözümüzde büyüttüğümüz adamların aslında öyle olmadıklarını görüyoruz. Fırsat verilsin istiyorum ben arkadaşlar. Yani hiçbir boksöre bir nefretim, kinim falan böyle bir şey yok. Hem olsa ne olur ki ya? Ben fırsat verilsin istiyorum. Bu spor ölüyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bu tür karşılaşmalarla siz şimdi insanlara bu tür karşılaşmalarla ısıtıp ısıtıp ver. İşte Canelo geçtiğimiz seferde işte John Ryder'la karşılaştı. O seviyede bir insansınız. Hadi dedik, ben de bunu söyledim. Dedim ki tamam, bunu anlayabiliyorum. Sol eliydi tahmin ediyorum. Evet. Elinden ameliyat oldu. Dedik ki tamam, biraz bir hani ısınma maçına ihtiyacı vardır. Bir görsün bakalım nasıl çalışıyor. Arkadaşlar bunun dibi başı yok ki ya. Yok şunla ısınma maçı yapayım bir kendime bakayım. Yok bununla yani bu böyle olmaz ki. Eskilere baktığınız zaman o kemerler 6 ayda bir 7 ayda bir el değiştiriyordu.
Arkadaşlar. Yani o nedenle geçtiğimiz hafta yapılan karşılaşma çok geçersiz. Can sıkıcı bir karşılaşma. Bir kere adamda maç kazanma, Cemil Charlo'da çıkayım da ben bu maçı kazanayım diye bir arzu yoktu zaten. Dikkat edin, nefesi bile taşmadı Cemil Charlo'nun ya. Bunlar benim gözümden kaçmadı. Çünkü adam bir şey yapmadı ki. Kapandı, savunmada kaldı. Hiçbir şey yapmadı. Bir de Canelo'nun haline bakın. 9'dan sonra Canelo da artık ağzı açılmaya başladı. Çünkü Canelo da artık vurmaktan yoruldu. İşte o nedenle dedim. Bu karşılaşmayı Canelo kazandı. Cemil kaybetti. Cemil'in performansı beni ilgilendirmiyor. Beni Canelo'nun performansı ilgilendiriyor. Bence başarısızdı arkadaşlar. Haberler diyor ya işte domine etti Cemil Charlo. Ya Cemil Charlo elini bile kaldırmadı yani Türkçesi. Ya bir adam size bir tane iki tane vurursa ya siz de bir tane vurun ya. E bu da yok. Aldılar paraları. Kendi aralarında paslaştılar. Paraları aldılar. Öbür adamlar alttan gelene beklesinler. Böyle Canelo'yu kimse yenemez diyor. Göreceğiz Bivol'le bir karşılaş. Süper orta siklete inebilirim dedi Bivol. Arkadaşlar. Ha, ben burada Bivol derken şöyle. Ben doğruyu, ben hak edenin yanında olmaya çalışıyorum arkadaşlar. O nedenle hiçbirisinin özel hayranı değilim. Ha, sevdiğim adamlar var mı? Var. 2 dakikada da indirmesini bilirim ama. Çünkü bana söz verdi. Oleksandr Usyk'in sözleri var. O söz verdiği adamlarla Oleksandr Usyk emekli olmadan önce karşılaşacak. Hani diyorlar ya hep işte o Usyk'le ilgili işte nefesin taşıyor. Ne bileyim çok heyecanlanıyorsun. Evet, müthiş bir yetenek. Hepiniz özleyeceksiniz. Seveni veya sevmeyeni. Ama sözleri var. O sözlerini yerine getirmezse o da biter benim için. Arkadaşlar. O nedenle geçtiğimiz hafta sonu çok büyük bir vakit kaybettik. Çok can sıkıcı bir karşılaşma izledik. Canelo knockout etmek için elinden geleni yaptı. Knockout edemedi. Cemil Charlo'nun da zaten böyle kazanmak için öyle bir arzusu, isteği de yoktu. İşte çıkayım şuraya sparring gibi bir karşılaşma yapayım. Paramı alayım, keyfime bakayım. Türkçesi bunun bu arkadaşlar. O nedenle ben çok üzülüyorum. Hakikaten çok üzülüyorum. Yani ben artık yani alt sikletlerdeki çocuklara bakıyorum. Kimse kimseden korktuğu yok. Kimsenin kimseden korkup çekindiği yok. Ama yani ne varsa şu anda özellikle de süper orta sikletle ağır siklet artık hakikaten yani arkadaşlar hakikaten ya insanlarda ya bende bile böyle video yapma isteği gelmiyor ya. Tamam işlerim bir yana. Onu da itiraf edeyim ama yani artık böyle bir istek, bir arzu, bir heyecan yok.
Yaşananları gördükten sonra işte Tyson Fury, gene getirdim bak Tyson Fury'yi. Tyson Fury Ngannou karşılaşması. Gösteri maçı ya, işte buna benzer bir şey izleyeceğiz arkadaşlar. Bir taraftan Mike Tyson körüklüyor. Müthiş diyor ya, onun knockout edemeyeceği, Ngannou'nun knockout edemeyeceği adam yok diyor. Bir taraftan Mike Tyson böyle açıklamalar yapıyor falan. Bunlar hype'ı arttırmak için. Buna benzer bir can sıkıcı bir karşılaşma izleyeceğiz. Tyson Fury Ngannou karşılaşması. Bir kontra daha yapacağım şimdi. Aralık'ta karşılaşacaklarmış. Oleksandr Usyk'le Tyson Fury. Tartışmasız ağır siklet dünya şampiyonluğu karşılaşması. Geçen gün İstanbul'daki arkadaşıma da söyledim. Dedim ki yani dedim ben bir detay var. Hani tıbbi olarak boksör bir maçtan çıktıktan sonra onu belirli bir süre askıya alırlar arkadaşlar. Yani BoxRec'te görürsünüz. Mesela şu an Canelo'ya bakın, suspended'dir. Üste yazar. Kırmızı üçgenle askıya alınmıştır belirli bir süre. Bu cezai değil. Bu bir rutin. Yani boksör maçı yaptıktan sonra boksörü bir askıya alır atletik komisyon. Ve boksör idmanlarına başlamak için dahi izin alır. Der ki ben idmanlara başlayabilir miyim? İdmanlara başlar. Daha sonra da ringe çıkacağı zaman da artık bunlar netleşmiş olur. O askıya alınma kaldırılır. Dolayısıyla bunlar hep izinlerle yapılır. Hiç dünya basınında bununla ilgili bir şey yazmadı. Yani çünkü Tyson Fury Ngannou ile karşılaşacak. Ne kadar süre askıya alınacak? 2 ay 3 ay sürdüğü oluyor bunların. 28 Ekim. Kasım, Aralık. Belli bir süre ve bununla ilgili Ngannou bir açıklamada bulundu. Dedi ki yani ben dedi bokstaki bu tıbbi zorunlu askıya alınma maçtan sonra bunların dedi ne kadar süre aldığını bilmiyorum dedi. Ama yani şimdi Tyson Fury benle ringe çıkacak dedi adam. Peki dedi Aralık'ta nasıl Oleksandr Usyk'le dedi karşılaşacak? Kontra. Kimse de bunu düşünmedi. Bak Ngannou yazmış. Çok severim böyle zeki adamları. Ngannou yazmış. Ben zaten inanmıyorum. O zil var ya zil. Ringe çıkar o zil çalana kadar ben Tyson Fury'nin Oleksandr Usyk'le maç yapacağına inanmam. İnanmam çünkü bugüne kadar söylediği yalanların had hesabı yok arkadaşlar. Bakın ne diyorum.
Özel bir nedeni yok bunun. Çünkü bu adamdan ben bunları sürekli dinlediğim için aynı şeyleri söylüyorum. Bakalım nasıl olacak ama hiç merak etmiyorum, onu söyleyeyim. Hiç de heyecanlanmıyorum. İşte Canelo Charlo maçı gibi can sıkıcı bir gösteri maçı veya bir sparring session izleyeceğiz yani. Bir sparring maçı izleyeceğiz. Onun gibi bir şey arkadaşlar. İki ünlü ringe çıkacak. Bunlar gösteri yapacaklar. Biri 50 milyon alır, öbürü de 15-20 milyon alır. Bakar keyfine. Durum bu. Arkadaşlar, bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.